Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, Horse Turk kanalından sevgiler. on altı Eylül Çarşamba İstanbul Gündüz At Yarışları tahminleri için karşınızdayız. on koşulu bir program var. Birinci koşu birinci altılı saat on üç otuzda başlayacak. Baktığımızda bu yarışta e, son yarışındaki ikinciliğini çok beğendiğim kısa vadeli yarıştı. E, çok az farkla kaybeden dokuz numaralı Megaloman'ın bu grubu geçmesi gerektiğine inanıyorum açıkçası. dokuz numaralı Megaloman Özcan Yıldırım'la birinci koşuda benim bankom olacaktır. Tek rakibi de zaten e, muhtemelen dört numaralı Dark Side olacaktır. Ama ben e, son yarışındaki güzel ikinciliği, kısa vadeli yarışta o yarış e, istinaden dokuz numaralı Megaloman'ı banko olarak düşünüyorum. Gelelim bir sonraki yarışa. İkinci koşu şartlı üç. üç yukarı e, İngilizlerin şartlı üç yarışında bir numaralı Kızıltüy e, öncelikle ilk dikkat çeken safkan. Bu safkan zaten grubun çok çok üzerinde bir kalitesi var. doksan üç handikap puanıyla e, sanki bu grupta benim ne işim var dercesine bir yarış koşacak. Diğer safkanların yani handikap puanı en yakın olan yetmiş sekiz handikap puanıyla Vasili gözüküyor. Onun dışındakilerin hepsi çok düşük handikap puanları var. Dolayısıyla bir numaralı Kızıltüy çok ön planda çıksa da e, aradaki kilo farklılıklarından dolayı ve biraz da grubun kalabalık olmasından dolayı ben yanına at yazmayı düşünüyorum. üç numaralı Vasili e, normalde kısa vadeli yarışlarda bile zaman zaman söz sahibi olabilen yetenekli de bir annesi. Semoş'umun yarışlarını hatırlarım. E, güzel bir kısraktı gerçekten. E, bu safkan elli üç kilonun da verdiği ciddi bir avantajla en ciddi rakibi olacaktır. üç numaralı Vasili. E, bu safkandan sonra ben yine burada birkaç isim daha sürpriz arama noktasında düşünüyorum. sekiz numaralı Enjoy e, yine anne Mamma Mia'da çok süratli önemli bir kumcu safkandı. Yazılır Gökhan Kocakaya ile. Son olarak da verdiği aradan etkilenmezse yedi numaralı Moro Chris'te buranın elli üç kiloyla Ali Kaçmaz'da bomba adayıdır. Sıralamam bir üç sekiz ön planda. bir üç sekiz ön planda, yedi geniş kuponlarda bulunabilir. Üçüncü koşu handikap on yedi bir yarış. dört yukarı Arap atların handikap on yedi yarışında bin dokuz yüz çimde burada e, handikap puanı yüksek olan atların biraz daha şanslı olduğuna inanıyorum. Öncelikle son yarışını çok ölçü almadığım üç numaralı Şahin Şevket'i bir kez daha ön planda tutuyorum Gökhan Kocakaya ile. E, son yarışına kadar üçte üç yapmışlardı ama son yarışında dördüncü kalıp dörtte üç yapmış oldular. E, fakat rakip arayacağım kendisine dört numaralı Kaftan, bir numaralı Turbo, iki numaralı Cevarizade. Bu safkanlar da oldukça e, önemli, başarılı, yetenekli safkanlar. Bir de burada tabii çok ciddi kilo avantajıyla ve son yarışlarını sürekli kazanarak gelen yedi numaralı Babadayı'nın oğlu da e, geniş oynayanlar için değerlendirilebilir. Sıralamam üç dört bir iki, geniş oynayanlar yedi numarayı ihmal etmeyebilirler.
Gelelim dördüncü koşuya. Yedili plasenin de başladığı bir yarış. E, baktığımızda bu yarışta ben öncelikle bir numaralı Hiroça'nın çok ciddi anne hattından gelen kalite ile beraber favori olacağını düşünüyorum. Fakat e, çim pistte eksik koşma ihtimali var e, Safkan'ın. O yüzden yanına at yazmayı düşünüyorum açıkçası. üç numaralı Tunç Siperi e, Kurtel yavrusu e, öncelikle ilk ciddi rakibi olacağına inanıyorum. Daha sonra dört numaralı Kaysberg temsilcisi e, İlk Aşk daha önce çimde güzel bir galibiyet elde etmişti. Yazılabilir. Son olarak da beş numaralı Uçan Soylum son yarışı biraz sert gruptaydı. E, bu sefer ciddi kilo indirimi de var, elli dört kilo. Buranın sürprizi olabilir. bir, üç, dört, beş arasında bir yarış bekliyorum. Normalde bir numaralı safkanın kazanması normal sonuçtur ama ben e, özellikle diğer safka içimde eksik koşabilme ihtimaline istinaden yanına bir, üç, dört, beşi de yazdım. Bir sonraki yarışa geçelim. İkinci altılı saat üç buçukta başlayacak. Handikap on altı zor bir yarışla başlıyor. Mesafenin kısa olması biraz daha da zorlaştırıyor. Yani ağır kilolu atların da e, şansı yükseliyor bir anda. Normalde mesafe uzun olsa hafif kilolu atları yazıp geçecektik. Ee, bakalım burada e, öncelikle dört numaralı Alto ikincilikler serisini sonlandırmasını bekliyorum. üç numaralı Life the Moment elli altı buçuk kilo bir apranti indirimi son iki yarışındaki galibiyetle yazılır. Yine burada iki numaralı Vivaldi Strom Gökhan Kocakaya faktörüyle yazılır. bir numaralı Zaldır kalite bir isim, altmış iki kilo olmasına rağmen sınıf olarak grubun üzerinde bir kalitesi var, yazılır. Son olarak da yedi numaralı Yellow Legend çok uygun kilosuyla Mertcan Çelik'le son yarışlarında da form sıçraması yaptığını düşünürsek yazılabilecek diğer isimdir. Sıralamam bu yarışta dört üç iki bir, daha sonra yedi numaradır ikinci altının başladığı yarışta. Bir sonraki yarışa geldiğimizde iki yaşlı İngilizler Maiden mücadelesinde burada dokuz numaralı Lokum ön plana çıkıyor. İlk startında iki güzel bir ikincilik yapmıştı bu safkan. Zaten anne Şeker Ayşe'nin tüm yavruları iyi çıkar. Hepsi de güzel kazandırır. E, fazla da Maiden'da durması bile e, uygun değil açıkçası. dokuz numaralı Lokum'dan etkili bir yarış bekliyorum. Son yarışı grup bir yarışı olduğu için e, ilk ona giremedi ama bu tarz maiden yarışlarda farklı koşar. Bana göre kazanması son derece normaldir ama e, bu yarışa güzel galoplarla geldiğini gördüğüm dört numaralı K of Magic e, ters bir yarış beklediğim bir isim. bir numaralı Baron Setrak e, Long Runner'ın baba kardeşi gittikçe aşama kaydediyor. İyi bir yarış beklediğim bir isim. Normalde bu üç isim bende ön planda dokuz, dört ve bir arasında bir yarış beklemekteyim. Bir sonraki yarış Özdemir Atman adına düzenlenen Grup üç bir yarış, dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin geleneksel olarak yapılan önemli bir yarışı. E, bu, bu yarışta iki safkan çok ön plana çıkıyor. yedi numaralı Prior ve altı numaralı Morland arasında çok çetin bir yarış olacak. Dişitay deneme koşusunda Morland Prior'u geçmişti. Daha sonra kısrak koşusunda e, birlikte bir araya geldiler. Kısrak koşusunda da Prior Morland'ı geçmişti. Daha sonra e, rotalara ayrıldı. Prior Gazi koşusunu tercih etti. Morland Nene Hatun'u tercih etti. E, Prior Gazi'de yedinci olurken Morland Nene Hatun'u kazandı. E, açıkçası birbirlerini her an geçebilecek isimler. E, o yüzden ben yedi altıyı birbirinden ayırmak istemiyorum. Son üç yarışlarına baktığımda. E, o yüzden eğer sizin tuttuğunuz bir safkan varsa burada tek geçebilirsiniz ya yediyi ya altıyı. E, çünkü bu iki atın dışına pek çıkacağını sanmıyorum bu yarışın. Şu ana kadar ki özellikle son üç yarışları dikkate aldığımızda bu şekilde bir sonuç çıkmakta. Zaten dişi tay denemede başladı bu ikili bir araya gelmeye. Bakalım e, yarın nasıl bir sonuç çıkacak. Zevkli bir mücadele olacak kesinlikle. Daha sonraki koşu Mimar Sinan koşusu grup üç erkeklere, e, daha doğrusu erkeklerin genelde katıldığı koşu. Çünkü dişiler e, Özdemir Atman koşusunu tercih ediyor. Mimar Sinan koşusunda ise tabii ki ben altı numaralı Uppercut son yarışında Gazi altıncısıdır. E, o yarışta ben e, daha iyi yerlerde olabilseydi, koşu esnasında yarış şansı iyi gitseydi ilk dörde bile girebileceğine inandığım bir safkandı altı numaralı Uppercut. Yarın ben iyi bir yarış bekliyorum. İkinci altılı için bankomdur altı numara. Zaten son altıncılığını da dikkatli izlerseniz çok e, iyi olduğunu düşünüyorum. O yarışta gayet iyi koşmuştu. Biraz e, uygun yerlerde, doğru yerlerde gidemediğini düşünüyorum. Yoksa çok daha şanslı olabilirdi Gazi'de de. Yarın Mimar Sinan koşusunu kazanmasını bekliyorum. altı numaralı safkan benim bankomdur ikinci altılılar için. Ee, daha sonra dokuzuncu koşuya geçiyoruz. Ahmet Kesebir adına düzenlenen kısa vade yirmi bir yarış. Bir yarış bin dokuz yüz metrede yapılıyor. Özellikle kısa vade, e, handikap yirmi bir düzeltiyorum ve bin dokuz yüz çim olması nedeniyle hafif kilolu atlara çok şans vereceğim. E, öncelik dört düzeltiyorum. Öncelik beş numaralı Silk Road'la başlayacağım. E, Mert Can Çelik'le elli bir kilo ile favorim. altı numaralı Cambas elli kilo ile Samet Erkuş'la en ciddi rakibi olacaktır. yedi numaralı Crit Boy elli kilo ile Ali Kaçmaz'la sonlarda güçlü gelecektir. Yazılmalıdır. dört numaralı Only for Love her ne kadar kuma biraz daha yatkın da olsa çimde de iyi koşacağını düşünüyorum. Mesafenin uzaması ve elli kilo olması nedeniyle. Son olarak da üç numaralı Lex Talionos Özcan Yıldırım'la elli üç kiloyla yazılabilecek bir diğer isimdir. Benim sıralamam beş altı yedi dört. Geniş oynayanlar üç numarayı değerlendirebilirler. Ve elli üç kilonun üstüne pek şans vermiyorum. Eğer siz şans verirseniz tabii ki yazabilirsiniz. Burada tabii Rampa, Rampage son üç yarışını kazandı. Ben bu safkanı zaten çok tek geçmiştim. Ee, ama yarın kilosundan dolayı ben yazmayacağım. Çünkü çok ciddi bir kilo avantajı var diğer safkanların.
Bir sonraki koşuya geçiyoruz. Şartlı üç bir yarış. E, baktığımda üç numaralı Spartaküs grubun çok çok üzerinde. Hem galop hem pedigri kalitesi hem yarış yaşamı, yarışlarındaki dereceleri kazanması çok normal sonuç olur ama altı numaralı Baş Aydın'ın galoplarını beğendim. Akın Sözen'le iyi bir yarış gelebilir. dört numaralı Artek kalite bir pedigrisi var. Turbo Dilasu önemli bir pedigri var. Apranti kilo indirimi alınmış. dört kilo dört kilo bir saniye yapar kaba taslak. E, o da yazılır dört numaralı Arte'de. Ve son olarak da bir numaralı Fırtına Kazım'ı ekleyebiliriz. Bu şekilde son ayak sıralamam üç altı dört bir şeklinde düşünmekteyim. Evet, e, İstanbul tahminlerim burada bitirmeden önce teklerimizi bir hatırlatalım. sekizinci koşu Mimar Sinan koşusunda altı numaralı Uppercut. Benim bankom bir de birinci koşuda. Birinci koşuda dokuz numaralı Megaloman Özcan Yıldırım'la bir diğer bankom olacaktır yarın. Bu iki e, safkanın üzerine altılı ganyan inşa etmeyi düşünüyorum. Sizler de kendi tuttuğunuz atlar varsa eklemelerinizi yapabilirsiniz tabii ki. Çıkartabilir, benim benim verdiğim isimleri çıkartabilirsiniz. Kendinize göre en iyi tahminci her zaman kendinizsinizdir. E, şimdilik benim söyleyeceklerim İstanbul'la ilgili bu kadar. Bir gün öncesinden verdiğim analizler umarım faydalı olur. Videonun altına beğeni ve yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ederiz. Bir başka videoda görüşünceye kadar İstanbul için herkese bol şanslar dilerim.